2023'ün ılık bir Ekim sabahından bacaklarında hafif bir uyuşmayla uyandım. Ve sanki yüz yıllık ulu bir çınar gibi kök salmaya başladım o sabah. Ve ilk kez sağımda, solumda asırlardır durmakta olan diğer çınarları fark ettim. Doğudan hafif bir seher yeni yükseldi. Ve asırlık çağınlar beni de aralarına aldılar. Ve 2023'ün bir ikim sabahında, yeni bir kayaların oğlunun doğuşunu beraberce seyre koyulduk. <Sessizlik>